Bildiğiniz üzere Bingöl ilimiz KAF ve DAF'ı dediğimiz Kuzey Anadolu Fay Hattı ve Doğu Anadolu Fay Hattı'nın kesişim noktasındadır. O yüzden ilimizin deprem geçmişine baktığımız zaman da toplamda 8 tane büyük deprem meydana gelmiş. Bu depremlerin birçoğunda can kaybı da yaşanmıştır. Örneğin en son meydana gelen büyük depremimiz 2003 yılındadır. 6.4 şiddetinde toplam 176 canımızı kaybettik. O yüzden Bingöl her zaman olası depremlere hazırlıklı olmak zorundadır. Bu konuyla ilgili bizim yaptığımız hazırlık çalışmaları aşamasında özellikle Bingöl ilimizi afetlere karşı dirençli bir toplum haline getirmek, kamu kuruluşlarımızla, ilk okullarımızla, eğitim yerlerimizle beraber bizim Bingöl ilimizdeki tüm vatandaşlarımızı afete karşı dirençli bir toplum haline getirmek zorundayız. Amacımız olası bir depreme karşı Bingöl'ü dirençli bir hale getirmek. Bunu nasıl yapacağız? Bunu işte öncesinden eğitim ve tatbikatlarımızı yaparak, kentsel dönüşümlerimizi yaparak, konut dönüşümlerimizi yerinde ve zamanında yaparak, uygun yapılaşma yaparak biz bu faaliyetlerimizi başta Valimiz Sayın Ahmet Hamdi Usta önderliğinde, yerel yönetimlerimizle, siyasetçilerimizle beraber birlikte yürüteceğiz. Şimdi biz olası depremlere karşı yine dediğim gibi şu an ilimizde toplamda 17 tane STK'mız var. Bu kamu ve özel olmak üzere toplamda 1464 kişiye arama kurtarma eğitimi verdik. 1464 kişi, 17 ekibimiz. Örneğin afetlere hazırlık için bizim sivil toplum kuruluşlarımızla işbirliğimizi sürekli geliştirip sürekli eğitim faaliyetleri birlikte düzenlemekteyiz. Bununla ilgili olarak SAR Arama Kurtarma, Bingöl SAR Arama Kurtarma Derneğimize bir yer tahsisi yaptık ki olası arama kurtarma faaliyetlerinde rahat çalışabilsinler, eğitim faaliyetlerini yürütebilsinler. Bingöl İHH Derneğimize yine eski kurumumuzun olduğu binada yer tahsisi yaptık. Kendi arama kurtarma faaliyetlerini yapabilsinler diye. Bizim diğer sivil toplum kuruluşlarıyla, STK'larımızla, jandarmamızla, örneğin jandarmamızın içerisinde bir eğitim üssü kuruldu. Olası afetlere hazırlık için jandarma personelini eğitim faaliyetlerini artırmak için orada bir eğitim merkezi kuruldu. Önümüzdeki süreçte o eğitim merkezinde çalışacak olan jandarmamız için araç gereç edevat da teslimatı yapılacak. Daha sonra yerel yönetimler bakımından belediyemizin bir hazırlığı var. AFAD, belediyemiz ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın birlikte yürüttüğü bir projede olası afetler için bir seyyar mutfak alındı, hazırlandı. Bingöl ilimizde veyahut da ilimizin dışında ülkemizin herhangi bir yerinde meydana gelebilecek olan afetler için bir seyyar mutfak ve bir arama kurtarma aracı, tam donanımlı arama kurtarma aracı Bingöl Belediyesi'ne teslim edildi.
Bizim şu an yaptığımız bir başka hazırlık ise konteyner kentlerimiz ve çadır kentlerimiz. Bildiğiniz üzere ilimizde toplamda 55 tane konteyner kent, çadır kent alanı hazırladık. Bunun 35'i Bingöl merkezimizdedir. Konteyner kent alanımız toplamda Bingöl merkezimizde 5000 olmakla beraber toplamda 12 ilçelerimizle beraber 12 konteyner kent alanımız olacak. Yaklaşık 50 bin kişinin barınabileceği bir konteyner kent alanları planlaması yapıldı. Olası bir afete, depreme karşı hazırlık içinse Şeyh Ahmet bölgemiz. Şurada kurumumuza gelirken Tugay'ı geçtikten sonra sağ tarafta Şeyh Ahmet bölgemizde Sayın Valimizin çok büyük çabalarıyla, Sayın Valimizin önderliğinde belediyemiz ve Tugay Komutanlığımızla birlikte Mehmetçik AFAD Destek Üssü adı altında bir konteyner kent kuruluyor. Bu konteyner kentin altyapısının çalışmalarına şu an belediyemiz başladı. Olası bir afete hazırlık için konteyner kentimizde 400 adet barınma, ilk etapta 400 adet barınma, sosyal donatılarıyla beraber yaklaşık 600'e yakın bir konteyner kent planlaması yapılıyor. 600 konteyner kentlik, toplam 400 konteyner, 400 konteyner yaklaşık 1600-1700 kişinin barınabileceği bir alan hazırlığı yapılıyor. Bu çalışma bittikten sonra ilimizde başka bir alanda da yine konteyner kent altyapısı oluşturacak alanlar belirliyoruz.
Altyapı çalışmaları başladı mı?
Yani belediyemiz tarafından valiliğimiz, Bingöl Belediyesi ve Tugay Komutanımız arasında bir protokol imzalandı. Bu imzalanacak daha doğrusu, özür dilerim. Bu protokol imzalandıktan sonra belediyemiz derhal altyapı çalışmalarına başlayacak. Hatta ihale aşamasına da geldi. Biz AFAD olarak burada Sayın Valimizin önderliğinde yine yeniden belirtmek istiyorum. Konteyner kent alanlarımız ve çadır kent alanlarımız yeniden belirleme çalışmalarına başladık. Evet, belediyemizden, Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzden, Milli Emlak Müdürlüğümüzden, Özel İdaremizden, Orman Müdürlüğümüzden, Tarım Müdürlüğümüzden birer teknik personel, AFAD personeliyle beraber birer teknik personelden oluşan bir komisyon kurduk. Bu komisyonun çalışmalarını sonuçlandıracağız çok kısa zamanda. Yeni barınma alanlarımızı, yeni çadır kent ve yeni konteyner kent alanlarımızı Sayın Valimizin önderliğinde tüm halkımızla paylaşacağız inşallah. Şimdi bizim 6 Şubat depreminden sonra çok şükür herhangi bir ilimizde can kaybı yoktu. Daha sonraki süreçte, 6 Şubat'tan sonraki süreçte ilimizde genel hayati etkinlik oluru alınarak 11 il olan etkilenme sayısı 18'e çıkarıldı. Bu 18 ilden birisi de bildiğiniz üzere Bingöl'dü. Toplamda biz 12.599 bağımsız bölümden etkilenmiş olup 12.599 bağımsız bölümden şu an Hasar tespit çalışmaları sonucunda toplamda 3199, özür dilerim, 5584 ağır hasarlı yapımız vardı. Bu ağır hasarlı yapılarımızdan Bingöl ili ve ilçeleri için 5153'ü Sayın Valimizin dirayetli bir duruşuyla hepsi tamamen yıkıldı. Bu Bingöl merkez ve ilçelerde olmak üzere. Toplamda yıkım oranımız %92'ye ulaştı. İnşallah önümüzdeki bu bahar dönemiyle birlikte yeniden biz yıkılmayan binalarımızın içinde AFAD Başkanlığımızdan ödenek talep edeceğiz. Ödenek tahsisi yapıldıktan sonra o kalan ağır hasarlı binaların da yıkımına başlanacak inşallah. Şimdi bizim toplam hak sahipliği başvurumuz 5090 vatandaşımız bize hak sahipliği için başvuruda bulundu. Bunun 3199'u hak sahibi olabildi. Geri kalan 2403 tanesi konuttan, 752'si ahırdan, 29 iş yerinden, toplam 15'te samanlık depo dediğimiz yapılardan hak sahibi oldular. Şu an hak sahipliği çalışmalarımız sona geldi. Ahırdan hak sahibi olan vatandaşlarımız için yerinde dönüşüm, özür dilerim, evini yapana yardım yöntemiyle ahırdan hak sahibi olan vatandaşlarımıza yer seçim çalışmalarına başladık. Bu kısaca bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ahırdan hak sahibi olan vatandaşlarımızın 750 kişinin toplamda 418 kişi Tarım İl Müdürlüğü'nün TÜRKVET sistemi dediğimiz sistemde kayıtlı olanlar başta olmak üzere öncelikle aktif olarak hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız olmak üzere bir yer seçimi çalışmasına ve müracaat almaya başladık. Şurada şunu belirtmek istiyorum ki özellikle TÜRKVET sisteminde kayıtlı olan vatandaşlarımız E-Devlet üzerinden başvurularını yapacaklar. E-Devlet üzerinden başvuru yapamayanlar kurumumuza gelerek kurumumuzda birebir başvuruda yapabilirler. Başvuruları alındıktan sonra yer seçim komisyonları tarafından yer seçimleri belirlenecek. Daha sonraki süreçte 300 bin lirası su basmanlığı dediğimiz kısma kadar, 300 bin lirası da tamamlanınca, inşaatın tamamı bittikten sonra, yapının tamamı bittikten sonra toplam 600 bin TL AFAD Başkanlığı tarafından 2 yıl geri ödemesiz 18 yıl eşit taksitlerde faizsiz olmak şartıyla geri ödeme işlemleri yapılacaktır. Yerinde dönüşüm projeleri bildiğiniz üzere Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz tarafından devam etmektedir. Kısaca onunla da ilgili bilgi vermek istiyorum. 750 bin hibe, 750 bin kredi ve 40 bin lirada proje bedeli olmak üzere toplamda 1 milyon 540 bin TL yerinde dönüşüme başvuran vatandaşlarımız bu haklardan faydalanacaktır.
Yine bu konuda da bildiğiniz, daha doğrusu 6 Şubat depreminden sonra AFAD Başkanlığımız yer seçim çalışmaları ve konutları yapımı ile ilgili Çevre Şehircilik Müdürlüğü Bakanlığımızla yaptıkları işbirliği sonucunda burada yerelde Bingöl ilimizde yer seçim çalışmaları, konutların yer seçim çalışmaları Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz tarafından şu an fiilen başlamakta olup inşallah bahar aylarında ise tamamen inşaat işlemlerine başlanacaktır.
Yani Bingöl merkezde özellikle şöyle bir sıkıntı var. Mesela şu an evi yıkılan vatandaşlara AFAD tarafından kira ödeniyor.
Evet.
Yanılmıyorsam bu kira 1,5 yıl ödenecek. Azami 2 yıl olsun hadi diyelim.
Evet.
2 yıldan sonra bu insanlar kiracı konumuna düşecek. Bingöl gibi bir yerde de kiralar 10, 15, artık 20 bin lirayı buldu. Bu da çok ciddi bir mağduriyete yol açacak. Yani bu konut Bingöl merkezde özellikle bu konut yapımlarının hızlandırılması konusunda ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Şu anda Sayın, evet, çok hızlı bir şekilde çelik konstrüksiyon olarak şu an için AFAD Başkanlığı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan görüşmelerde ilkbaharda başlanacak olup güz dönemine kadar bu konutların teslimatının yapılması gündemde.
Buna somut bir gelişme falan.
Bunu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız ilimizi ziyaret ettiğinde de gündeme getirdik. Kendisi de bu konuda bize destek vereceğini belirttiler. Şu an için yer seçim çalışmaları başladı. Hemen hemen Nisan ayının sonuna kadar bitecek. Daha sonraki süreçte hızlı bir şekilde çelik konstrüksiyonda bu 3199 vatandaşımızın konutları yapılıp teslim edilecek. Şu an itibariyle 1-7 Mart deprem haftası etkinlikleri kapsamında 49 okulumuza 40 bin öğrencimiz, yaklaşık 44 bin öğrencimize afet farkındalık eğitimi, okul tahliye eğitim ve tatbikatları yaptık. Bunu MEB AKUP'la birlikte gerçekleştirdik. Şu an sahada aktif bir şekilde biz AFAD olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Örneğin şu an Nisan ayının 12'sine kadar toplamda 360 korucumuza burada arama kurtarma eğitimleri veriyoruz. Şu anda faaliyetler, eğitimlerimiz devam etmektedir.
O yönde de bir eleştiri var. AFAD'da yanılmıyorsam 14 arama kurtarma kadrosu var ama 11 kişi görev yapıyormuş.
Evet. Doğrudur.
Bilgiler doğru mu bilmiyorum. Bununla ilgili de
Şimdi bununla ilgili bizim toplamda normalde kadro sayımız 18'di. Son dönemde AFAD Başkanlığı'nın ve Sayın Valimizin girişimleriyle AFAD Başkanlığı'nda bu kadro sayımız 38'e çıkarıldı.
Şu an mevcut kadromuz 14 olup bunun 4 tanesi AFAD'ın kendi yönetmeliklerinde 50 yaş üstü olduğu zaman arama kurtarma faaliyetlerinden geri hizmet faaliyetlerine alıyoruz. Yani vatandaşın bazı sağlık sorunlarından dolayı, daha doğrusu çalışan arkadaşlarımızın, arama kurtarma teknisyeni arkadaşlarımızın sağlık sorunlarından dolayı büro hizmetlerinde kullanmak zorunda kalıyoruz. Sağlık raporunu getirdiği zaman 50 yaş üstünde sağlık raporunu getiriyor, aktif olarak görev yapabilirim diyenlerinkini devam ettiriyoruz. Fakat şu an ilimizde 14 kadromuzdan 10'u aktif olarak görev yapmaktadır. Bizim en büyük avantajımız buradaki sivil toplum kuruluşlarımızla. Sağ olsunlar herhangi bir olayda AFAD, destek AFAD gönüllülerimiz başta olmak üzere destek AFAD gönüllülerimiz, SAR, İHH, AKUT, Genç için Bir Saat Derneği, Zazak, Binsu, bu derneklerimiz olası bir kriz anında, olası bir afet durumda hemen çağırmamızla buraya geliyorlar. O yüzden bizim herhangi bir arama kurtarma eksikliğimiz olmayacak inşallah. Biz bu sayıyı da artıracağız. Yerelde de STK'larımızla, emniyetimiz olsun, jandarmamız olsun, Tugay'ımız olsun, bunların da eğitimlerini tamamlayıp inşallah olası bir depremle hazırlıklı hale gelmiş olacağız. Benim buradaki en büyük amacım tüm faktörleriyle, Sayın Valimizin önderliğinde tüm faktörlerimizle ilk 3 gün kendimize yetebilmek. Olası depremde gördük ki ilk 3 gün çok önemli. Ulaşımdaki aksamalardan dolayı size yardımlar da gecikebiliyor. Değil mi? Bu geçmiş 6 Şubat depreminde bunları yaşadık. Yollardaki işte kütle hareketleri olsun, yollardaki çökmeler olsun, işte havalimanlarındaki pistlerin zarar görmesi olsun. İlk 3 gün biz Bingöl'ü kendi kendine yetecek hale getireceğiz inşallah. Bakın ben size çadır kapasitemizden de bir bahsedeyim. Toplamda 6580 çadırımız şu an Bingöl ilimizde hazır mevcuttur. İşte bunun bir kısmını Genç ilçesinde, Karlıova'mızda, Yedisu'da ve merkezde olmak üzere toplamda 6580 çadırımız hazır. Olası bir depremde Allah getirmesin, biz işte diyorum ya bu yüzden hazırlıklıyız. Hemen anında çadır dağıtımımızı başlayabileceğiz. Konteyner kent yapımız alt yapısı bittiği zaman hemen AFAD'dan gelecek olan konteynerların bırakılmasıyla hemen vatandaşlarımızı konteynerlara yerleştirmiş olabileceğiz. Bizim Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında Bingöl ilimizin Bingöl Afet Müdahale Planı var. Toplamda 23 grubumuz var. Bu gruplarımızla biz örneğin her hafta, her ay, daha doğrusu her ay bir grubumuzla eğitimlerimize devam ediyoruz.
Örneğin size barınma grubu diyoruz. Barınma grubunda görev alan tüm paydaşlarımızla burada bir senaryomuzu çalışıyoruz. Olası bir barınma ihtiyacımız nedir? Barınma alanlarımız nerelerdir? Barınma alanlardaki yöneticilerimiz kimlerdir? Kimin ne görevi var hepsini biliyor. Trafik grubumuz. Trafik grubunda görev alan polislerimiz hangi caddede, hangi sokakta kim görev alacak hepsi bellidir. Bu yüzden biz Bingöl'e olası afetlere hazırlık için çalışmalarımız her an devam ediyor.
Benim sorularım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak.
Son olarak tüm halkımızdan afet gönüllüsü olmayı istiyorum. Bingöl ilimizdeki bu sayı çok yetersiz. Toplamda başvuru 5000 kişi, fakat gelip eğitim alan kişi sayısı 340. Sizden tek ricam afetlere karşı dirençli bir toplum oluşturabilmek için Bingöl ilimizde Bingöl'deki afet gönüllü sayısını artırmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.